Oğlum sen Gürkan'dan daha ağırsın. Ama Gürkan ipnesi binince ben rahatsız sürüyorum. İpne dayanıyorsa bana artık.
Ben seni tutuyorum ki.
İşte o beni öyle bir sıkıyor ki. Yani s**ecek sanki. Yani niyetini bilemem ama. Oğlum yanlış gitmiyoruz değil mi lan? Bildiğim kadarıyla böyleydi ama. Yanlış gidiyorduk ya. Sultan Gazi'ye geri gidiyoruz ama. Yer yön duygusu mükemmel. Kafamız... O nasıl bir araba lan?
Bunda ne var lan, neyimle dalga geçiyorsun lan, yarrağımın kafası.
Cherry cherry lady. Buradaki dağlar var ya. He, am koyayım ya. Of ya. Sana girsin diyecektim. Nereden biliyorsun?
Roller coaster var ya.
<laughs> Adama niye selam verdim anlamadım.
Kim verdi? Şapkasını yaptı ama.
Ben de bana selam veriyor sandım. Ben de selam verdim. Durduk yere adama selam... Lan ne yapıyorsun? Yalan lan. Vites düşürecektim. Vites yükselttim.
Ben travesti.
Düşersem iyi izlenir. Son zamanlarda adım İlker bugün motorla gelme düşersin olsa da her Allah'ın günü motorla gidiyoruz. Allah'ım sağ olsun öldürmüyor kulunu. Allahu Ekber. Ananı arva bu ne? Konuşmayı unuttum. Abi nereden gideceğim? Teker izi de yok ya. Ben yağmur yağınca ağlıyordum. Şimdi kar yağdıktan sonra yağmur yağsın diye dua ediyorum. Yağmur duası falan fistan. Ha. Yol görüşü mükemmel be abi. Yani on numara bir yol görüşüm var. Yaptım be, yaptım.
Yapamaz dediniz. Hatta biri bana orospu çocuğu dedi ama yaptım.
Manzara çok iyi ya. Cidden çok iyi. Baksana her yer bembeyaz. Abi. Öyle bir hareket yaptın. Sıkıntıya girerdik. Korna.
Bu motoru çalmışım birader.
Ne?
Bu motoru çalmışım.
Valla. Vereyim abi.
Bizdeki ama siyah ya.
Boyadım.
Boyadın mı?
Evet.
Siyah çok.
Abi boyamasam anlarsın. Sen de bizim arabayı çalmışsın abi ya.
Değişik.
<laughs> Değişelim. Kornaya falan basmıyorum. Böyle önüne geçmek istediğim adamlara bir bakıyorum. Bakış. Cilveli bir bakış. Ondan sonra zaten duruyorlar. Ben geçiyorum. Çok güzel oluyor. Ya U dönüşü yasak diyor ya. Of. Of ya. Neyse şuradan geldim ben. Şurada önüme polis atladıydı. Dersten çıktım. O zaman motor almıştım ben. Dersleri falan vardı. İşte dersine gittim. Ondan sonra işte dersi bitirdim. Çıktım dersten motora bindim. O gösterdiğim yerde işte önüme polis atladı. Yunus polisi. Yavaş yavaş gidiyorum işte. Önüme birden Yunus polisi bir atladı. Ben de korkuyorum. O sıra ehliyetim yok. Daha derslerine gidiyorum ya. Yunus polisi ehliyet sormuyormuş ama ben onu bilmiyordum. Ben o sıra şeyi bekliyorum. Yalvarma moduna geçeceğim ama ne zaman geçeceğim? Hani ehliyeti sorsun, ben yalvarma moduna geçeyim. Sonra cezayı cezayı yazsın göndersin beni diye bekliyorum. Ben belki motoru bağlamaz falan fistan. Sonra adam dedi üstünde bir şey var mı dedi. İşte bıçak falan filan sordu. Ot falan sordu işte. Ben de bir şey yok dedim. Açtım gösterdim. Açtım gösterdim deyince sele, seleyi sepeti falan açtım gösterdim. Bu tamam dedi, git dedi. Tamam git deyince ben hala şeyi bekliyorum. Ehliyet ruhsat sormadı ya. Şaşırdım amına koyayım, kaldım öyle.
Sonra bindim motora gidiyorum ama nasıl mutluyum var ya, görmen lazım amına koyayım.